Leyla ile Mecnun'un yazarı Burak Aksak'ın yazdığı ve İşler Güçler'in yönetmeni Selçuk Aydemir'in yönettiği yeni Netflix dizisi 50 metrekare 27 Ocak günü Netflix'te çıktı.
Kim var burada?
Merhaba.
Dizi kötü bir adamın karanlık işlerini yapan ana karakterimizin yavaş yavaş geçmişini anlamaya çalışmasını anlatıyor. Leyla ile Mecnun'u severek izlemiş biri olarak 50 metrekareyi merakla bekliyordum.
I'll deal with it. That's my boy.
Ancak dizi benlik değilmiş dostlar. Ben bir şeyi beğenmediğimde o şeyi beğenenler sinirleniyor ve izlemeyenler de senin yüzünden moralim bozuldu diyor. Ben şimdi kendi bakış açımı anlatacağım. Diziyi izleyenler de yorumlarda ne düşündüklerini yazarsa sevinirim. Televizyon dizisi izlemeye bağışıklı olan insanların bu diziyi daha çok sevebileceğini düşünüyorum. Önce pozitif özelliklerden başlayalım. Dizi absürt komediyi iyi kullanıyor ve zaman zaman kendiyle güzel dalga geçiyor. Zaten herkesin diziden beklediği şey de bu. Leyla ile Mecnun'u o kendini ciddiye almayan ama aldığında da insanı bir hayli duygulandıran hikayesi sebebiyle seviyorduk. O gemiyi de hala bekliyoruz.
Ben o ekmeklerden tüketmiyorum ya.
Nesi varmış o ekmeğin?
Gluteni var, daha ne olsun.
Senin şu an tek derdin gluten mi gerçekten ya?
Başrol Engin Öztürk de oldukça komik bir oyuncu. Kendisi Biz Böyleyiz filminde bu yeteneğini göstermişti. Bu dizide daha komik bir şekilde devam ediyor.
Cemal sen misin?
Kim soruyor?
Ben bu şehrin Adem ben Adem. Sadece Adem.
Ayrıca dizi Leyla ile Mecnun'da olduğu gibi seyirciye güzel mesajlar vermeye çalışıyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Bölümleri ortalama 50 dakikadan oluşan bir dizinin toplasak 5 dakikası bu tür komik ve saçma olaylar içeriyordur. Netflix'te de dizinin türü dram ve gerilim olarak geçiyor. Bence dizi bu türde de çok başarısız. 50 metrekare iki ana hikaye üstünden ilerliyor. Bu iki ana hikayede Türk televizyon dizilerinde görmeye alışık olduğumuz türden. İlk hikaye mafya hikayesi. İkincisi ise mahalle komedisi. Dizinin en sevmediğim kısmı mafya hikayesi oldu. Dizi mafyayı anlatırken kendini çok ciddiye almış. Ancak bu hikaye çok sıradan ve sıkıcı. Sadece arada gelen absürtlükle mafya kısımları tempolu ve eğlenceli bir hale alabiliyor. Onun dışında mafya sahnelerini hep ilerletmek istiyorsunuz. Netflix'in bilgisayarlara gelen hızlandırma özelliğini ilk defa bu mafya sahnelerinde kullandım. İnternet dizilerinin en önemli özelliği süreyi istediğiniz gibi kullanabilmek olsa da dizi bunu hiç kullanmıyor. İlk bölümde bir sahnede kötü adam telefonla konuşuyor ve bu konuşmanın hepsini dinliyoruz.
Bu adamı öldür. Tıpkı diğerleri gibi.
Sahnenin devamında adamın sesinin kaydedildiğini öğreniyoruz. Sonra sesi kaydeden karakter açıp ses kaydını dinliyor.
Bu adamı öldür. Tıpkı
Dostumuz ses kaydını dinleyecekse neden ilk sahnede 2 saat kötü adamı konuşurken izledik? Biliyorum bu çok önemli bir şey değil gibi duruyor. Ancak bu tür sahneler birikince dizinin süresi beni bir hayli zorladı. Dizinin karakterleri tanıtılırken de biraz kolaya kaçılmış gibi hissettim. Normalde çoğu insan zaten tanıdığı birine geçmişini anlatmaz. Ancak dizinin başında ana karakterimiz tanıdığı birine şunları söylüyor.
Şunlar dediğim benim ailem Servet. Ve onlardan bana kalan son şey bu fotoğraf. Ne bir anı, ne bir ses, ne bir koku. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yani aslında burada karşısındaki adamla değil de seyirciyle konuşuyor. Bence bunları daha doğal bir şekilde öğrenebilirdik. Dizinin mahalle komedisi kısmı mafya kısmından daha eğlenceli. Cengiz Bozkurt ve Tuncay Beyazıt iyi bir ikili olmuş. Mahallede de Leyla ile Mecnun tarzı bir hava yaratılmaya çalışılmış ve bunda yer yer başarılı olmuşlar. Özellikle Cengiz Bozkurt bulunduğu sahneleri bir hayli yükseltiyor. Ancak burada da o klasik televizyon havasından ve alışkanlıklarından bir türlü kaçılamamış. Bence dizi kendini biraz daha az ciddiye alıp tek bir hikayeye odaklanabilirmiş. Sadece mafya komedisi veya sadece mahalle komedisi izlesek ve dizinin süresi daha az olsa 50 metrekare çok daha iyi olabilirdi. Ancak bu haliyle dizi arada oldukça güldürmesine ve güzel mesajlar içermesine rağmen beni bir hayli sıktı ve beklentilerimin altında kaldı. Diziyi izlediyseniz sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Harry Potter dizisiyle ve Godzilla evrenindeki tüm canavarlarla ilgili yaptığımız videoyu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.